Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte elimdeki Hindistan cevizinin suyu nasıl çıkartılır size bunları göstereceğim. İlk olarak tüylerini, yani şunun kabukları çıkartalım. Tamamdır. Şöyle oldu. Şimdi burayı şöyle açıyoruz. Şimdi sokuyoruz içine. Delindi. Azıcık daha yapalım, belki çıkmayabilir. Tamam, bence oldu. Şimdi suyunu döküyoruz. Aa, bakın böyle çıkıyor. Azar azar çıkıyor ama yine de evet. Azıcık daha var gibi geldi bana ama sanırım daha kalmadı. Evet, bir dahaki videoda ise bunu kesip sizlere göstereceğim. Hatta tadını da deneyeceğim. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.